Bugün gelin kayınvalide anayasasını konuşacağız.
İlişkinin zemini saygı üzerinde olduğu zaman ilerler. Eğer saygı yoksa...
Kimsenin zihin okuma özelliği yok. İsteklerimizi, ihtiyaçlarımızı, beklediklerimizi farklı bir yerdesin. Tabii ki de annen gibi olmayabilir.
Hayır, kaçma. <laughs>
<laughs> Sağlıklı bir iletişim kurabilmenin temel gereklerinden birisi. Merhaba değerli izleyiciler. Gelin Kaynana YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Şeymanur Özer, kayınvalidem Fazilet Özer. Beraber bir yolculuğa çıktık. Sizlerin hem de bizlerin hikayesinden kendimizi aydınlatıyoruz. Sizlerle beraber bir duygudaşlık oluşturuyoruz. Bugün gelin kayınvalide anayasasını konuşacağız. Madde 1. <laughs> Değil mi anne?
Kim koymuş bu anayasayı?
Evet.
Kim yapmış bu anayasayı? <laughs>
Şimdi yanlış anlaşılmasın. Resmi gazetede yayınlanmış herhangi bir maddeler yok. Bunlar bizim kendi ilişkilerimizden, kendi ilişkimizden yola çıkarak bulduğumuz bazı maddeler. Evet, madde 1. Değiştirilemez, <laughs> değiştirilmesi teklif dahi edilemez bir madde.
Teklif edilemez.
Karşılıklı saygı.
Hı hı. Saygı sevginin önünde gelir. Yani saygı ama insana saygı değil mi Şeyma Nurcuğum?
Evet.
Yani öncelikle insan olduğumuz için kayınvalide ya da gelin sıfatlarından önce birbirimizin fikirlerine karşı, alışkanlıklarına karşı bir saygımız olmalı. Bir tolere edebilmeliyiz biz onu. Başta bir saygı olduğunda arkasından sevgi gelebilir. Saygının olması için de öncesinde insanlığa, yani insan oluşumuzla ilgili, yetiştirilişimizle ilgili bazı kurallara da dikkat edilmiş olması gerekiyor ya da sonradan bunları edinmeye çalışmak gerekiyor. Hep sen dersin, önce saygı duydum, sonra sevdim.
Evet. Ya şöyle, eşimin annesi olaraktan bir kere en nihayetinde onun bir anne, bir büyük olduğunu varsaydığımızda, ki varsaymak bile bir şey de aslında, onun büyük olduğunu kabul ettiğimizde ilişkimiz biraz daha tamamen sevgili olmasa bile belli çerçevede en azından iletişimde kalmaya başlıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Ama hiç sayılmadığında muhatap bile alınmıyor.
Almamaya. Şimdi saygı bütün ilişki kurduğumuz kimselerle sürdürmek durumunda kaldığımız bir zemin.
Evet.
Yani ilişkinin zemini saygı üzerinde olduğu zaman ilerler. Eğer saygı yoksa iletişimden bahsedilemez.
Evet.
Bu da cebinde her ne kadar işte ön yargılarıyla, bakış açısıyla gelmiş olsa bile onu saygı süzgecinden geçirerek, saygı filtresiyle onu daha esnek hale getirerek ilişkiyi sürdürmeye çalışmalı. Hem kayınvalide hem gelin. Aslında bu evlilik içindeki ilişkide eşler arasında da önceliğin saygı olduğunun altını ve üstünü çiziyoruz.
Evet, tabii saygının olmadığı hiçbir yerde bir çocuğa da, bir hayvana da, bir canlıya, yani doğada aslında bir saygı olduğunda daha farklı oluyor.
Şimdi patronumuzu çok mu seviyoruz?
Hı hı.
<laughs> Kiracımızı çok mu seviyoruz Allah aşkına? Ama saygı bir yerde hani bir duyacağımız bir şey.
Seviyoruz.
Yani çok fazla sevmek durumunda değiliz.
Aynen.
Hani aynen yani orada ama saygı konusu biraz daha göz ardı ediliyor gibi geliyor.
Seviyoruz ya da sevmiyoruz ama saygı.
Bu madde 1. Çünkü saygı olduktan sonra sevgi, hoşgörü, iletişim peşinden geliyor. Evet, madde 2. Gelin kayınvalide birbirlerine açıkça sevdiklerini söyleyecek, karşılıklı sevgi.
Yoksa bu sevgi ne yapacaklar Şeyma Nur?
<laughs> Şimdi bu sevgi dışarıdan böyle hani alınacak bir şey mi?
<chuckles> Hı hı. Yani en azından sevmediğini söylemesin. Yani bu maddeyi de böyle söyleyelim. <laughs> Öyle mi?
<laughs> Ben seni hiç sevmiyorum. Bu da hoş değil.
Yani bunu hemen baştan söyleyip bunu sınır zannediyorlar ya bazen.
Hı hı.
Sınır zannediliyor yani. Sevdiğini söylemek çok güzel ama sevmediğini, seninle anlaşamıyorum, seni sevmiyorum. Bunları kullanmaya gerek var mı?
Şimdi insanın şöyle bir özelliği var. Söylemeden de anlayabiliyor.
Hı hı.
Hani maalesef bir jest mimiklerle, işte hal tavırlarla, işte onu aramayarak, bak yok, gene aslında yok saymaya giriyor. O da bir saygı ihlali olmuş oluyor.
Hı hı.
Gene ilk madde.
Evet. İkinci maddeye geçtiğimizde de seviyorsa sevdiğini davranışlarıyla, sözleriyle de söyleyebilir ama davranışlarıyla da bunu tasdik etmeli.
Hı hı. Belli edecek. İşte burada dediği gibi şimdi ben yapmacık mı olayım? Genelde böyle yorumlar ve sorular geliyor ya bize. Yani hocam şimdi ben de olmayan bir şey mi söyleyeyim, yalan mı söyleyeyim?
Hı hı. Bu vicdanı rahatlatmaya çalışan sesler diye düşünüyorum ben. Evet, bazen politik olmak gerekir. Burada strateji gütmek falan değil. Bir insan kalbi kırmak gerçekten kıran insanda da çok büyük bir enerji kaybına neden olur bir müddet sonra. Mutlaka o konuda birazcık daha mesafeli olsa bile yani karşı tarafa tamamen negatif durmak durumunda değil. Az önce söylediğin gibi iş ilişkisi de nasıl ki tolere edebiliyoruz, nasıl ki daha sessiz kalabiliyoruz.
Hı hı.
Bu da bu şekilde devam edebilir.
İşte burada aslında bir ön yargılarımız devreye giriyor. Hani daha ilişkinin başında ya ben sevmeyeceğim, saygı duymak durumunda değilim, işte benim hayatıma karışabilir gibi kendimde daha önce getirdiğim hikayemden bazı maalesef düşünceler olabiliyor.
Hı hı. Hı.
Bu da belki çok seveceğim, belki çok iyi anlaşacağım ama blokaj oluşturuyor.
Evet. Ah, ah.
Burada onları bir değerlendirmek tabii ki de bu videonun konusu. <laughs> Ve dördüncüsü açık iletişim.
Hı.
Kimsenin zihin okuma özelliği yok.
Evet.
İsteklerimizi, ihtiyaçlarımızı, beklediklerimizi açıkça ifade edeceğiz. Her ilişkide öyle değil aslında, değil mi? <laughs>
Kesinlikle. Açıkça söyleyebilmek biraz samimiyet de istiyor, öyle değil mi? Açıkça söylerken ama yol yordam da takip etmeli. Öyle değil mi? Ben her şeyi doğrusunu konuşurum, açık açık konuşurum derken hani yıkıp yakmak, hani öyle <chuckles> yolu bozmak, hani gidecek yer bırakmamak da bir seçenek Olmamalı.
Evet. Şimdi şöyle bir mantık oluyor. Doğru söyleyin 9 köyden kovarlar ama ben 10. köyü oluşturacağım diye bazen gemileri yakıyorlar.
Şimdi doğru söylemekten kastın ne Şeyma Nurcuğum?
<chuckles>
Nasıl bir doğru olacak o? Mesela kayınvalide olarak ben size bir yemek hazırladım.
Hı hı.
Bayağı bir emek sarf ettim ama o konuda çok başarılı değilim. Sen de dosdoğru nasıl söyleyeceksin bana bunu?
Ya ilk geldiğinde zaten bir kere farklı kültüre geliyorsun. Farklı aileye geliyorsun. Ya senin alışık olduğun en az 20-25 senelik alıştığın bir kültürden farklı bir yerdesin. Tabii ki de annen gibi olmayabilir.
Hayır, kaçma.
<laughs>
<laughs> Nasıl söyleyeceksin? Nasıl söyleyeceksin? O doğruyu bana nasıl söyleyeceksin? Söylemeli misin? Ne dersin?
Bir dahaki sefere daha güzel olabilir. <chuckles> Ya şöyle, eline sağlık, yani eline sağlık diye de denebilir, bilmiyorum, bilemedim şimdi.
Yani. Hı hı. Şimdi yani anneciğim bunu nasıl yaptın?
Ya da yorum yapmasa anlaşılır mı?
Hani yani şimdi bu örnekten gidiyor. Nasıl yaptın? Hangi malzemeleri kullandın? Nasıl ısıttın? Nasıl pişirdin? Öyle mi? Yani burada onu belki de zamanı kısıtlıydı. Belki bir malzemede eksik bir şey vardı. Bir şey vardı yani.
Hı hı.
Yani
Alışık olmadığı bir baharat kullandı belki. Ya şimdi alışkanlıklar farklı.
denedi. Riske girdi. Değil mi? Bu da güzel bir şey. Yani <laughs>
Hiç aynı tarifi yapmaz yani. Bir defa tarif verir, aynı tarifi yapmaz.
evet, aynısını yapamam. İlla ki farklı. Burada yani illa doğruyu söyleyeceğim diye. Yani bu hiç olmamış ya anne ya. Vallahi bugün de aç kaldık.
Bir de hani becerikli, beceriksiz şimdi kayınvalideler yapıyor ya bazen hani.
Hı.
Hani yüzüyle belli ediyor mesela yani hiç güzel değil hani.
Ah Şeyma Nurcuğum. O çok uzun yıllar önceydi. Şimdi öyle bir şey bizim ödümüz kopuyor gelinlerden.
Öyle. <chuckles> Buldu mu yiyor yemeği.
<laughs> Evet, evet. <laughs> Zamanede böyle yok, yok, yok.
Öyle bir şey yok mu?
Yani daha çok onaylarız. Daha çok öyle. Yani tabii ki vardır. İstisnalar kaideyi bozmaz. Bir de coğrafyamızda Batı ve Doğu arasında oldukça farklı bir tutumda sergilenebiliyor.
Hı hı. İstisna da olsa tabii devam ediyor bazı şeyler.
Evet ama doğruyu illaki söylemek zorunda mıyız orada? Doğru, yani yalan söylemeyeceksin ama susabilirsin.
Evet.
Eline sağlık anneciğim. Bayağı da bir zaman emek sarf etmişsin diyebilirsin.
Evet. O da emeğe saygı mı oluyor?
Tabii, tabii.
Senin kayınvaliden ne yapardı?
Ya benim kayınvalidem bambaşka bir şeydi. Yani ben ilk ona bir börülce yemeği yapmıştım.
Hı hı.
Ya ona yapmadım. Evdekini götürdüm. Vallahi nasıl piştiğini bilmiyorum ama ertesi gün bana şöyle Fazilet dedi. Ya dedi sen bir yemek getirdin ya. Bir de dedi küçücük getirmişsin. Biz dedi kendi yemeğimizi bıraktık, onu yedik. Tadından dedi böyle yiyemedik. Ne güzel pişirmişsin. Ben ne oldum böyle? Bilmiyorum pişti miydi? Bilmiyorum o kadar tatlı mıydı ama ondan sonra mutlaka yaptıklarımdan götürmeye özen gösterdim.
Hamur demir, yedi.
Benim de onaylanmaya ihtiyacı olan bir tarafım varmış. Orayı çok güzel örttü ve çok mutlu oldum.
Hı hı.
Ve ben sonrasında mutfak üzerine bayağı bir, yani doktora yapacak kadar bir emek sarf ettim yani. Orada evet, evet.
Sana sorumluluk verilmiş orada değil mi? Aile dengelerinde.
Yani bu da olabilir. Hani öncesinde bu da yapılabilir.
Hı hı.
Yani çocuklara öğretirken ya da yazarken önce sen yazarsın, sonra azıcını onu yazdırırsın. Hani bu da bir ilişki şeklidir.
Evet. Makası beraber tutarsın.
Tabii tabii, bu da bir ilişki şeklidir.
Evet. Dördüncüsü, sağlıklı bir iletişim kurabilmenin temel gereklerinden birisi karşılıklı dinlemektir. Şimdi bu çok karıştırılıyor. Gerçekten birbirimizi dinliyor muyuz? Sağlıklı dinlemek ne demek?
Birbirimizi dinlemiyoruz. Sıra bana gelsin de ben o lafı böyle gediğini koyayım diyoruz çoğunlukla.
Evet. Noktayı koydu mu hemen alıyoruz değil mi?
Ya dinlemek bambaşka bir şey. Dinlemek bütün varlığınla gerçekten bunu ne hissediyor? Bana anlatırken burada ne demek istiyor? Karşılığında savunma için böyle kelime ve cümleleri planlamadan dinleyebilmektir. Gerçek dinleyebilmek. Diğer türlü söylesin benim de var yani söyleyecek sözüm demektir. O dinlemek olmuyor. Ne oluyor? O çatışma, o bir muharebeye giriş oluyor.
<laughs> Orada kendi duygularını, kendi düşüncelerini karşı tarafa sadece ifade etme. Yani ben şu anda benim duygularım önemli, senin düşüncelerini ben şu an kapalıyım aslında.
Evet.
Bu demek oluyor. Esasında duygularımızı zaten anladığımızda anlaşabiliyoruz diye düşünüyorum. Yani karşı tarafın duygularını hissettiğimizde aynı zamanda bir empati de geliştiriyoruz. Empati geliştirdiğimizde zaten bir iletişim de başlıyor. Ya böyle karşılıklı bir sarmal.
Yani iletişim, ilişki şöyle oluşur. Önce duygular çok önemlidir. Sonra iletişim kurma.
Hı hı.
Onun arkasından da iktidar mücadelesi. Yani böyle bu baktığımız zaman hangisi bize uyuyor, hangisindeyiz, hangi kulvardayız onu iyi tartmak gerekir.
Evet.
Konuşacak çok şey var ama sanırım zamanımız tükendi.
Evet, zamanımızla ilgili şu anda ilk 4 maddeyi sıralamış olduk.
<laughs>
Daha maddelerimiz var 2 tane de. Onları da diğer videolarda devam edelim mi anne?
Tamam, devam edelim.
Evet değerli izleyiciler, Gelin Kaynana YouTube kanalının bir videonun daha sonuna geldik. Başka videolarda görüşmek üzere. Lütfen kanalımıza abone olmayı hatırlayın. Yorumlarda sorularınız olursa bekliyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.